Önce Ankara'da patlama oldu malum. Bu milletimizin birliğine, beraberliğine yönelik bir saldırı. Güneydoğu'da operasyonlarımız tüm hızıyla seyrediyor. Oradaki teröristlerin tamamını temizlemek üzereyiz. Özellikle 3-4 ilçede çukur kazan, barikat oluşturan ilçeler vardı. Oraların 2-3'ünde tamamen temizlik yapıldı. Sur'da %95'in üzerinde. Şu an İdil ilçemizde aynı şekilde devam ediyor operasyonlar. Haliyle artık Güneydoğu'da sıkışan, tamamen bertaraf olan terörist örgütü ve onların destekçilerinin şehir merkezinde ses getirmek suresiyle yapmayı düşündükleri eylemlerden biriydi. Ama bu bizi daha çok kenetledi. O gün meclisimizde de üç partimizin grupları ortak bir deklarasyon yayınladı. Milli birliğimize, beraberliğimize yönelik ortak da inşallah bir briefingle, o deklarasyonla birlikte biz dimdik ayaktayız ve bu süreci en güçlü bir şekilde atlatacağız. Güney sınırlarımızda da biliyorsunuz sıkıntı var. Oralarda bizim Bayırbucak bölgesindeki Türkmen kardeşlerimiz olsun. Orada o mücadeleyi yapan kardeşlerimiz olsun. Onlara da her zaman desteğimiz devam edecektir. Onunla birlikte yoğun meclis çalışmalarımız var. Biliyorsunuz uçak düşürme ile birlikte, Rusya'nın düşmesiyle birlikte Rusya hükümetiyle bir takım sıkıntılarımız oluştu. Bu turizmi, ekonomimizi haliyle dolaylı olarak da etkiliyor. O konuda hem Turizm Bakanımız hem diğer bakanlarımızın da koordineli bir çalışması var. O yaralar da sarılıyor. İnşallah güzel günler bizi bekliyor. Önemli olan burada bizim birliktelik içerisinde olmamız. Tek başına iktidar olmamız ayrı bir önem taşıyor ki bunu bu süreçte tüm vatandaşlarımız yaşadılar. İnşallah daha güzel günler bizi bekliyor. Yoğun meclis gündemiyle ilgili de ben birkaç cümle isterseniz yapayım. Gece geç saatlere kadar çalışıyoruz. En son biz de Sağlık Komisyonu'nda olmamız hasebiyle Çalışma Bakanlığımızın bir yasa tasarısı vardı. Yoğun olarak onları çalıştık. Alt komisyona da seçildik. Alt komisyonda yoğun bir çalışmamız vardı. Dün bitirdik. İnşallah Salı günü ana komisyonumuzda bir şekil vereceğiz. Orada özellikle bu kayıt dışı çalışan işçilerimizin kayıt altına alınması, güvenceli esneklik, yine geçici iş ilişkisiyle birlikte özel istihdam bürolarının kurulması, yetkileri konusunda çalışmamız var. İnşallah önümüzdeki günlerde meclise gelip onlar da kanunlaşacak. Ben bu vesileyle hem patlamada şehit olan hem daha sonrasında Diyarbakır'da ve bölgede operasyonlar sonrasında şehit olan tüm kardeşlerimize, polisimize, askerimize, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum.